Birçok kültürel zenginliğe ev sahipliği yapan Kapadokya bölgesinde keşfedilmeyi bekleyen önemli değerlerden olan Manastır Vadisi, ziyaretçilerini tarihte yolculuğa davet ediyor. Güzelyurt Kaymakamı Nurullah Cemil Erciyas, Covid on dokuz salgını öncesinde ilçedeki tarihi ve doğal güzellikleri görmeye yılda yaklaşık altı yüz bin ziyaretçinin geldiğini söyledi.
Birçok kültürel zenginliğe ev sahipliği yapan Kapadokya bölgesinde keşfedilmeyi bekleyen önemli değerlerden olan Manastır Vadisi, ziyaretçilerini tarihte yolculuğa çıkarıyor. İki taraflı yüksek kayaların arasında Küçük Ihlara Vadisi görünümündeki Manastır Vadisi'nde irili ufaklı elli kaya oyma kilise, şapeller, yeraltı şehri ve üç yüz seksen beş yılında Aziz Gregorius Theologos adına inşa ettirilen ve daha sonra camiye dönüştürülen Kilise Cami de yer alıyor. Turistler Manastır Vadisi'ndeki beş buçuk kilometrelik parkurda kuş sesleri ve yeşillikler arasında doğa yürüyüşü yapma imkanı buluyor. Güzelyurt Kaymakamı Nurullah Cemil Erciyas, ilçenin Kapadokya bölgesinin doğu giriş kapısı olduğunu anımsattı. İlçenin içerisinde barındırdığı kültürel özellikleriyle birlikte Kapadokya'nın tamamlayıcısı konumunda yer aldığını dile getiren Erciyas, bölgemizde Hristiyanlıkla birlikte yaşam başlamış. dördüncü yüzyılda Aziz Gregorius Theologos'un buraya gelmesiyle birlikte bu bölgede Ortodoksluk mezhebinin ilk fikirleri yaşam alanı bulmuş dedi. Erciyas, Covid on dokuz salgını öncesinde ilçedeki tarihi ve doğal güzellikleri görmeye yılda yaklaşık altı yüz bin ziyaretçinin geldiğini söyledi. Bu sayıyı artırmak için çaba gösterdiklerini vurgulayan Erciyas, ziyaretler devam ediyor. Şu anda da ziyarete açık. Covid on dokuzun getirdiği şartların ardından bölgemizdeki turizm hareketliliğinin artacağını düşünüyoruz ifadelerini kullandı.